Cümlete selamünaleyküm değerli dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizinle birlikteyiz. Neredeyiz? İzmir Torbalı hayvan pazarını çekmekteyiz. Arkadaşlar sizler için kurbana gelebilecek kuzuları ve gebe koyunları çekmeye özen gösterdik. Özellikle arkadaşlar. Ondan sonra pazarda gördüğümüz her şeyi çektik arkadaşlar. Videoyu sizlere emanet etmeden önce sizlerden şöyle bir ricada bulunayım. Kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Videomu sizlere emanet eder. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Ey maşallah.
Erdal abi. Bitsin Erdal güzel
Selamünaleyküm abiler. Hayırlı bereketli sabahlar olsun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nereden geliyoruz abi biz? Aydın. Aydın neresi? İncirliova. Hoş geldiniz. Ne istiyoruz koça? 14 bin lira. Kaç yaşında koç? 2 yaşında. Arkadaşlar koç sakız yine ne melezi bu? Nasıl? Sakız da işte ne melezi, o önemli. <laughs> Sakız melezi arkadaşlar. Evet. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Selamünaleyküm abiler. Hayırlı bereketli sabahlar olsun.
5 tane bunları gösterdim bak.
Abi şu adam şu memleketin en ucuz satanlarından birisi.
Ahmet amcamızı ayakta yakaladık. Evet.
Ha.
Postacı Ahmet.
Kesinlikle sana katılıyorum.
Hoş geldin.
Kör topal ne bulsa alır satar. Nefes alsın
Helal olsun.
Sıkıntı yok.
yeter.
Hayır gör, hayır gör.
Anladın mı? Hayırlısı olsun. Bak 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 bak. Abi 1 milyar 250 verdim vermiyor bak.
Abi ama her bütçeye uygun mal satıyor adam ya.
1 milyar 250. Anladın? Her bütçeye uygun.
Her bütçeye uygun.
Her bütçeye uygun.
Ahmet amca ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim sağ ol. Sağ ol Ceyhan.
Müsait misin abim? Nasıl gidiyor?
İyi.
Görüşemiyoruz bu aralar.
Evet. <laughs>
Abi ne istiyorsun sen şu karabaş tokluya?
Buna mı? 8.
Yok şu.
Ha 10 o.
10'a 8 dersen iş karışır.
O 13.
13. Diğeri abi.
O 12.
12. Beyaz.
Bu 12.
Bu 12.
Evet.
Bu neydi abi kara?
Para Romano'sun.
Ne istedin karaya?
He?
Karaya ne istedin?
Parayı 8.
8. Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Rica ederim.
Selamünaleyküm Şakir abim.
Aleyküm selam kardeşim. Aleyküm selam.
Abi hayırlı bereketli sabahlar olsun.
Sağ ol, sağ ol cümlemize.
Hoş geldin, sefalar getirdin abim.
Cümlemize.
Ne istiyorsun abi onlara?
Ya ikisi 8 pazarlık payı var.
İkisi 8 pazarlık payı var.
7,5. Biraz daha ciddi alıcıyı biraz daha bir şey yaparız.
Abi horoz mu satıyorsun?
Horoz satıyorum ya horoz. Ben de her şey uygun.
Erkek ikisi de.
Erkek erkek daşaklı.
Oğlak.
Oğlak ikisinin daşağı var.
Evet.
İkisi daşaklı. Dur.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol, sağ ol kardeşim. Sana da hayırlısı.
Eyvallah abi.
Oo abilerin keyfine bak ya.
يقول العالم قالوا انا تعصور تعجل.
Selamünaleyküm abiler.
عليكم السلام ابي.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
İyi şükür Allah razı olsun.
Allah şükürler olsun. Sizleri sormalı abilerim.
Allah razı olsun Cihan abi.
Şimdi abi ne getirdik bugün?
Valla kısır koyun var, keçi de var.
Abi kısır koyun var, keçi de var.
Kuzuluk. Evet, şu kıvır.
Maltız keçisi.
Evet.
Abo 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 uçtu ha. Keçi uçtu. Abi bir maltız erkek, bir dişi keçim var.
O teke kırmızı. Evet, aynen. Evet.
İkisi de çepiş diyebileceğimiz hayvanlar.
Aynen.
Şey daha çepiş gerçeği. Maltız teke.
Evet. Teke.
Bu da birinci doğum yapmış herhalde.
Evet, evet. Zaten anası, evet.
Haramına doğum yapmış. Aynen.
Haramdan doğma.
Abim ne istiyorsun sen bunlara?
Valla teke 9,5 istiyorum.
Evet.
Anası 7 lira.
Teke 9,5, anası 7 lira.
Evet. Hoş geldin abi. Şu kısır koyun.
Kısırlar ne istiyorsun abi?
Valla 7,5 bıraktı.
Evet.
6 verdi, anlaşamadı. 7 parça. Şu kıvırcık koyun, şunlar koyun.
Evet. Evet. Beyazlara. Beyazlara.
Evet, beyaz keçi. O 7,5. Teke var 7,5. Oğlak erkek.
Teşekkür ettim abim.
Sağ ol abi.
Evet. Selamünaleyküm Hacı amca.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Allah razı olsun.
Hayırlı bereketli sabahlar olsun.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Abi uzun zamandır seni çekmedik. İnan ki soran soran abi.
Baş tacı.
Eyvallah, ne yapıyorsunuz, iyisiniz inşallah.
Çok şükür, çok şükür.
Şimdi abi sen hacı olduktan sonra sanki pazarın performansı düştü ya.
Yok ya, niye düştü? Daha yükselmesi lazım ya. Ne düştü?
Ne bileyim ya.
Sen de ya yapma bunu gülüm.
Neyse abi şöyle biz malların başına geçelim.
Heh, kalite abi.
Ne döktürmüşsün kalite abi.
Aynen kuyruklu kalite.
Kuyruklu memleket malı. Memleket malı diyoruz ama nerenin malı? Bunlar Güneydoğu malı herhalde.
Urfa taraflarından.
Değil mi?
Evet.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Bunlar değişiyor hayvanına göre parası.
Örneğin şu yaramaza.
10, 12, 11,5, 8,5 bu arada başlıyor. 8,5 demeyelim de 9, 12 arası değişiyor.
Abi bunlar Urfa'da daha pahalı. Nasıl geliyor buraya anlamadım ya.
Biz alıyoruz gülüm. Bize geliyor.
Vallahi abi şöyle bir de kuzuların başına geçelim.
Evet bak burada bunlar doğu malı.
Evet.
Bunlar buranın ufak beslemelik, kurbanlık.
Evet.
Bunlar da koç. Bu üç kontrata getirdim.
Abi dur bir saniye. Bunlar kurbana olabilecek kuzular.
Tam.
Bunlara biz ne istiyoruz?
Bunlara 8,5'la 9,5 arası istiyoruz.
8,5-9,5 arası.
Evet.
Bunların yaşları da ufak kuzular. Yani tam kurbana olabilecek hayvanlar.
Tam standart. Herkesi kesebileceği hayvan.
Aynen abi. Aynen abi. Peki abi şu toklara ne istiyoruz? Arasında birkaç koç var.
Bu toklar
Diğerleri toklu maşallah.
bunlar evet bunlar da hepsi toklu koç.
Maşallah abi.
Evet.
Döktürmüşsün yine buraya. Bunlar ne istiyorsun abi?
Bunları 10, 12, 13, 15'e kadar gidiyor.
15'e kadar gidiyor.
Evet.
Pazarlık var mı bu kadar hayvanda? Olması gerekiyor.
Tabii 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 ki. Gerekiyor, gerekiyor.
Abi teşekkür ettim.
Kesim mesim her şeye yardımcı oluyoruz arkadaşlar.
Hayırlı bereketli pazarlı olsun.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Seni seviyorum.
Eyvallah abi. Eyvallah abi, sizleri sorma.
15 lira.
Sizler ne yapıyorsunuz?
Çünkü hacı kaç para verdi?
Mehmet Sıdık abi gelmiş bugün ya.
Ben olmadı, ben aldım. Hacı 15 verdi, vermedi. Daha üstüne aldım.
Sen 15'e aldın.
Fazla aldım. İnan ki fazla aldım.
Abi ne pazarlığı, bir bizi de bilgilendirin ya.
İki tane geçiyor abi.
Şu iki keçinin pazarlığı mı abi?
İki kişi, ben ikisi 19 lira vereceğim Cemil dayıya.
Gebe mi? Boş.
Yok boş, kısır bunlar.
Boş. Kısır bunlar gebe şey etli çepiş.
Kepiş yani.
Kaç dediğin ikisi de?
İkisi 19 olur.
19'u olur dedi.
Evet abi.
Amcamız ne veriyor?
15 diyor.
15 diyor. 19, 15.
Arada 9,
4 milyar.
4 milyar var.
4 lira var.
Tamam, iki hayvan.
Ya. Hadi görüşürüz.
Biraz fazla var arada.
Fazla değil ya.
<laughs> Arada biraz fazla var.
Piyasa yüksek.
Onu diyorum.
Evet. Yüksek.
Evet, arada biraz fazla var.
Piyasa yüksek.
Mehmet
Ahmet hayvan.
Bunun 8,5 olsun hadi.
Olmuyor ya, olmuyor olsa vereceğim.
Ne oluyor?
Vallahi olmuyor. 8 ben 8 aldım sanki. İkisi al ikisi.
15 alayım.
Nasıl 15'e vereyim ya?
17.
Tamam, abinin 8,5 olsun dediğine sen kaç para diyorsun?
17.
Yok ikisi vereceğim ya. İkisi bir vereceğim.
Tamam, ikisini kaça alayım ha?
İkisi 19 al. E kaç para olur Cemil dayı?
19. 16 olsun hadi.
Nasıl 16 vereyim ya?
17. 17.
Tut elimi. Sana 18 lira.
Tamam mı?
He?
Dayı gel, dayı gel, dayı gel, dayı gel, dayı gel, dayı gel.
16 diyor.
Gel gel gel.
Oldu bak,
Adamlar sana
Dayı gel gel.
iş oldu.
17. Allah dayı volta.
Sağ ol, hoş geldin.
Dayı volta.
Dayı voltayı verdi. 17 lira yapacaktım baba.
Çok abi ya. Çok.
Abi
Ne yapıyordu?
Az veriyor az.
koça ne istiyorsun?
Koça 15.
15. Şu koyuna ne istiyorsun abi? Gebe mi o?
Hangi bu?
Şu kara göz olan bize bakan.
Kara gözün olan o sana 10 lira olsun.
10 lira olsun bana. Gebe mi o?
Gebe.
Kaç aylık gebe?
3 aylık gebe.
3 aylık gebe.
Evet.
Şimdi ben burada şey yapıyorum, çekim yapıyorum. Niye bana olsun? Şimdi sen anladın işi. <laughs>
<laughs>
Evet abi, şuna ne istiyorsun?
O da 11 diyor.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Eyvallah. Selamünaleyküm Davut.
Aleykümselam Cihan abi.
Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim valla, keçileri getirdim keçi.
Keçiler mi getirdin? Ne istiyorsun keçilere?
Abi 10,5 var. 12'ye kadar var.
10,5 hangisi, 12 hangisi?
Aa bak. 12 bu.
Gel gel, tamam gel buraya gel gel.
Onlar 8'er. 10 lira.
Yüksek 10 lira, 8'er lira, 11 lira.
Sütüm de var 10, 11.
Teke ne istiyorsun?
Teke 15.
15. Bir gel buraya, gel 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 gel. Bunlar kaç litre süt vermekte?
Ay vallahi tam olarak bilmiyorum ama ben de yeni aldım ben. 3 bak ben bu 3 litre veriyor. Bu 2,5 3. Bu da 3. Yani 3'ün üzerine çıkan yok. 3,5 4.
Şu an için.
Aynen.
Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Evet, kimler gelmiş kimler bakalım bir. Hoş geldiniz abiler. Kimler gelmiş? Hasan hoş geldin.
Ne yapayım abi?
Allah şükür olsun. Seni sormalı abi.
Pazar çok hareketli.
Pazar hareketli. Pazarda bolluk var. Bereket var.
Bergama, Manisa, Aksaray hepsi burada.
Değil mi? Herkes burada.
Genel pazar kapanmış, herkes buraya yönelmiş.
Abi bu pazar İzmir'in gözdesi olacak ya. Herkes burada.
Genel pazarlar kapandığı için.
Aynen. Emre abim az mal getirdim bugün.
Ha?
Bugün az mal var.
Ne yapacaksın abi? İşim var.
Nasıl iş yok ya?
Bütün milleti davet ediyorum. Gelin kurbanlıklarınızı şimdiden toplayın.
Aynen.
Yoksa
Erken alan avantajlı.
yüklenirseniz vay sizin halinize sonra. Mal ucuzken almıyorlar. Mal pahalaşınca alıp gelecek gelip alacağım diye uğraşıyorlar.
Şu kara koça ne istiyorsun abi?
Karakoç 15 lira.
15 lira.
Heh.
Diğeri abi.
De 13,5 liraya vereceğiz.
Kuzular peki? Kurbanlık olabilecek kuzular.
Kuzular hepsini alacağım diyen adama 9500 liraya bırakacağım.
Hepsini alacağım diyen adama.
Heh.
Valla güzel abi ya.
Güzel tabii. Pahalı mı?
Kurbanda bunlar bir 25'lik olur diye düşünüyorum.
2 kere 2 4.
Değil mi? Teşekkür ederim.
Diyorum ya, mal ucuzken gelip alacaksın kardeş.
Aynen.
Mal pahalıyken gelip almayacaksın. Emre abi hayırlı işler.
Teşekkür ettim.
Bol güneşler, hoş geldin.
Maşallah. Koyun kimde Emir, sende mi? Ne istiyorsun koyuna?
Evet.
Eve mi götüreceksin? Satmıyorum bunu. Burada mı aldın?
Bak bunu da satmıyorum. Bak arkamdan geliyor.
Gel bir gel gel. Tam arkandan gel. Abi o Mustafa abi.
Abi.
Emir yanına her hayvanı sat. İki de her hayvanı satmasan tam hayvan dolacak.
Ama güzeli buluyorsun değil mi hemen çekmek için?
Abi buluyorum abi. Güzel mal güzel abi. Maşallah var. Arkadaşlar hep birlikte bir maşallah çekelim.
Reklamı kapat da alalım sana oğlum.
Bana vermez o. Vermez o. Bu Emir vermez. Bak vermem dediyse vermez. Değil mi Emir?
Evet.
Eve götüreceğim diyor. Bu da arkandan geliyor.
Sen o alıştırmış
Bu işte.
Eve mi götüreceğim bunu?
parası.
Bu evet. Bunu evet.
Kaç lira parası sen
Koyun da eve götüreceksin.
Evet.
Ne istiyorsun diğer keçilere?
Gitti zaman ben onu vermedim. O gün daha yukarı alacaktı onu da.
Söyleyeyim mi?
Ben onu vermedim.
8.
11.
Mustafa abi şu Halep kırması bir teke var. Ne istiyorsun abi ona? Bak şurada.
Hala kırmızı 14.
14. Teşekkür ettim abi. Keçilere ne istiyorsun?
Keçiler 6 lira.
Ortalama ortalama. Hatta teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Selamünaleyküm başkanım.
Aleykümselam Ceyhan.
Eyvallah, hoş geldin. Safalar getirdin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Eyvallah sağ olasın. Gene erkek kuzu getirdim.
Gene erkek kuzu getirdin. Sen artık kurbana kadar herhalde erkekten devam.
Vallahi devam.
Ne zaman kaliteli gebe koyun buldun? Belki araya sıkıştırırsın ama.
Değil mi? <laughs> Belki.
<laughs> Aynen. Kalite nerede?
Ya Kız koyun bu mevsimde gebe çıkıyor.
Bizler orada diyorsun. Evet.
Kısır desek yalan söylemiş oluruz. Erkek desek gene yalan.
Evet.
Kısır desek yalan söylemiş oluruz. Gebe desek yalan söylemiş oluruz. Hani belli değil. Bu mevsimde koyunlar genellikle gebe çıkıyor.
Çünkü hayvanın içini bilmiyorsun.
Tabii biz de erkek kuzuyla yola devam ediyoruz. Erkek kuzu simentel dana. Ben onun hastası.
Evet arkadaşlar, garanti kısır diyebileceğimiz mal erkek maldır.
Tabii 2000 lira fazla olsun, kafam rahat olsun.
Aynen abi. Yani boş diyebileceğimiz mal arkadaşlar.
Tabii.
Abi ne istiyorsun bu kuzulara?
Bu kuzulara böyle 12.500 istiyoruz. Bu kuzu geçen haftanın devamından kalan.
12.500. Onun devamı bu.
Tabii onun devamı.
Azalmış ama.
Azalmış.
Evet. Kaç adet var şu anda burada abi?
Valla geçen hafta 81'di, bu hafta 51. 30 tane vermişiz bir hafta içinde.
30 tane vermiş. Aynen. Hayırlısı olsun abi.
Sağ olasın.
Nasipten öte olmaz.
Aynen.
Abi teşekkür ettim.
Rica ederim, sağ olasın.
Eyvallah.
Sana da aynı şey.
Fiyatı sorduk herhalde.
Sordum. Bir telefon numarası bırakalım çünkü millet TikTok'tan telefon numarası istiyor.
Tamam o zaman sıkı. Bırak. Bırak abi.
531 611 92 84.
Evet abim. Evet abim. Bu kaliteli malları için Bayram Başkanımıza ulaşabilirsiniz.
Aynen.
Yer arkadaşlar İzmir Karabalar değil mi?
Karabalar. Evet.
Tamam bak o ikisi de. Tamam abi al onları. Çek Serto. Çek bunu da.
Bir tane anlaşmamız zaten normal, ben seçeceğim abi, o büyük kuzu.
Ver abiye ver. Abi. O değil bak bu.
Gözünü seveyim, ben o kuzuyu veremem yani.
Kim alıyor? Ahmet mi alıyor?
Ha ben sana 5 dedi, kendim seçerim.
Ahmet.
Ahmet Bey.
Ahmet sen mi alıyorsun?
Alamıyoruz abi.
Alamıyor mu?
Ahmet abi şimdi nerede biliyor musun?
Biz malı gösterdik mal dedik abi demiyor.
Bak hepsi pazarlık var burada. Ufak dedin. He, ufakları alacağım 5 tane.
Abi tamam bak gösterdik kuzuları biz.
Göstermedin. Dedin ki ufaklar. Hatta bunu gösterdim bak. Bu karagözü gösterdim.
Bunu göster.
Hayır bak bu aradakini.
At abi kuzuyu geri sen salla kalsın ya bırak.
To.
5 milyar kazanayım birader, bir çift olsun ya.
Serto. Tarla bir kere kazanma Nazmi abi bir tane ya.
Tamam. Abi 5 milyar para kazanacak. Ha? Hayırlı olsun tamam.
Serto. Hayrını gör de. Bir şey söyleyeyim.
Abi 1 milyon da para kazanmıyor. Kazansa vereceğim ya.
Benim için bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey söyleyeceğim Nazmi abi, tek bir şey. 1 milyar geç bakayım sözünü.
Ya Yaşar 1 milyar ne olur Allah aşkına 1 milyar ya.
Tek tane Ya Sertaç. Hadi lan Allah aşkına Nazmi abi.
Sertaç. Hadi hayırlı olsun.
17 lira.
1 milyar adam nereden almış 1 milyar?
Hayırlı uğurlu olsun. Ne yapayım lan, adamı mı yükleneceğiz amca?
Lan böl bari.
Evet arkadaşlar 17 kuzu pazarlıydı.
Abi 3 tane dişi var bende. Çok güzel.
Hadi. Ufak ben kucaklayamadım.
Bak.
Nazar boncuğu gibi alacağım amına.
Pazarlığı bitirdik işte.
Abi alan satan için hayırlı olsun.
Var.
Evet abime.
Var adamda.
Nazmi abime 17 kuzu hayırlı olsun.
Adamda var abi.
Ney?
Adamda var aldı.
Parası kadar para kazansın.
Tamam abi.
Var abi adamda.
Paradan ziyade cesaret var adamda.
Var abi adamda.
Cesaret var, cesaret.
Her söz bu.
Hayırlı olsun abi.
Her söz. Tamam o bizden artık.
Evet. Her söz besicilik geleceğiz.
Engin Lord.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah, hoş geldin, sefalar getirdin.
Teşekkür ederiz abi.
Ne yapıyorsun, nasılsın? İyisin inşallah, yaramaz bir şey yok.
Uğraşıyoruz, devam abi.
Mücadeleye devam.
Mücadele devam, aynen. Mücadele olmadan olmaz.
Olmaz, evet.
Abi çift kuzulu sakız koyunumuz sende.
Evet.
Kuzular erkek.
İkisi de erkek abi.
Kaç günlük kuzular?
Hemen hemen 40 güne yaklaşık abi.
40 güne yaklaşık. Ne istiyorsun kuzulara?
Evet. Kuzulara mı sadece?
Pardon, koyunlu kuzu, yani kuzulu koyuna.
Kuzulu koyun. Evet yani. Abi buna 23 lira istiyoruz.
Ben o 23 lira arkadaşlar, o esnada ben başka kuzuya baktım da kafa oraya gitti.
Evet. Kakao içindeki kuzulara mı?
<laughs> Evet.
Evet. Onlar da yakışıklı evet.
Onlar da yakışıklı yok. Başka yerde de vardı.
Evet.
Şimdi abi buna tam olarak bir pazarlık payımız var mıdır? Yok mudur?
Var var tabii ki de. Var.
Yani gelen arkadaşlar boş dönmez diyorsun.
Tabii ki de.
İkisi erkek dedik. Yani kurbanda bunlar birer koç diyebiliriz.
Yardımcı oluruz. Tabii ki de. Annesini emdiği sürece annesiyle birlikte yanında büyürse stres yapmaz. Hem iştahı keyfi yerinde olur.
Evet.
Kurbana kadar sağ olursa zaten annesiyle kuzunun biri başı dışarı kalıyor.
Evet abi.
Evet.
Bunlara ne istiyorsun abi?
Abi şu karabaş olan bu en büyük olan 13 lira.
Evet.
Öteki 10 lira, öbürü de 8,5 olur.
8,5 olur abi.
Evet. Ben teşekkür ederim abi.
Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun abi.
Şöyle arkadaşlar biraz da görsel gösterelim.
Hangisi?
Şöyle Alman karabaşları var. Selamünaleyküm Ali abi. Sende mi var bunlar? Ne istiyorsun? 30 lira istiyorsun ikisine. Şunlar arkadaşlar.
Irk var abi.
Irk ırk. Erkek olan güzel. Diğeri gebe mi boş mu abi?
Abi yeni koç aldı.
Yeni koç aldı. Artık gebe. Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Cihanet.
Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Sizler de hoş geldiniz abim. Ne yapıyor?
Hoş bulduk.
Nasıl? Nasıl gidiyor?
Sağ ol, sen nasılsın?
Allah şükürler olsun abim. Gittin, gezdin, geldin.
Evet.
Yedin, içtin, senin olsun. Havalar aynı, havalar nasıldı?
Gördüklerimi anlat. Bol bol yağış var, soğuk var.
Yağış var, soğuk var.
Evet.
Keşke biraz daha yağış buraya gelse.
Gelse iyi olur ama gelmiyor.
<laughs> Aynen abi. Erzurum'a gittin değil mi abi sen?
Evet.
Neresine?
Hasan Kalın.
Evet, şimdi Erzurum'dan hemen İzmir'e geçiyoruz, Torbalı'ya.
Geçelim abi.
Abi ne istiyoruz bunlara? Toklu değil mi bunlar?
Bu kuzu.
Erkek mi?
Kuzu.
Kuzu. Karışık mı erkek dişi? Yok, erkek hepsi.
Hepsi erkek.
Hepsi erkek. Ne istiyoruz bunlara biz?
Bunlara 12 istiyoruz.
12. 12.000 TL.
Evet.
Hayvanlar güzel. Şu koyunlar sizde mi abi?
Evet.
Onlar ne istiyorsun abi?
Onlara da 10 lira istiyor.
Şimdi bir gel gel. Koyunların yanına gel Erhan abi.
Gelelim abi.
Gel bir abi.
Sıkıntı yok.
10 lira mı istiyorsun bunlara?
Evet.
Dolu boş.
Dolu da var, boş da var.
Dolu da var, boş var. Şu kaç var şu?
Bu mu? O 9,5 lira.
Boş gibi o değil mi?
Boş.
Ağır gebe lazım, ağır gebe.
Ha.
Abi teşekkür ederim. Konuları güzel. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Ben teşekkür ettim. Sağ ol. Sana da hayırlı yayınlar olsun.
Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Kasap satıyor mu alıyor mu kasap? Satılık değil diyor abi. Abiler selamünaleyküm. Tekeler kimde tekeler?
Mesela bu her ha.
Ya vallahi şimdi bahaya.
O zaman kalsın. Mesela bu para behar. Ey koç ey koç aynen Ha.
Eko mesele.
Serdar Usta hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Cemal amca ne diyor bunlara?
Cemal amca valla Cemal amca rahatsızdır, onu üzmek istemiyoruz da.
Vallahi Cemal amca ekmek veriyor ona, ekmek yemesini becermiyor.
Valla üzmek istemiyorum onu ya.
Ne?
Sana yemin billahi ekmek veriyorum, ekmek yemesini becermiyor.
Abi onu da üzmek istemiyorum.
Bir de yanında soğan, taze soğan da koyuyorum yanına, yine yemiyor.
E demek ki yemeği bilmiyoruz o zaman.
Abi bir soğuk yayık ayranı eksik. Soğuk yayık ayranı eksik abi.
Valla doğru söylüyor. Demek ki yemeği bilmiyoruz.
Vallahi billahi sana yeminim başkasına ben o kelimeleri söylemem. Yemin billahi.
Koça mı abi?
Abi vallahi.
Ne dedin?
Abi iki tane koç veriyorum ha. 26 dedim bana. Abi götür oraya.
26 dedin. O ne veriyor?
Ulan abi o bir şey diyemez. O zaten ben öyle bir şey söyledim mi o bir şey diyemeyecek.
Ya valla bir şey demedim, bir şey demedim, bir şey demedim.
Nasıl demeyecek mi?
Demeyecek abi.
İşte demeden olmuyor ki.
O zaman diyeceğim 26. O zaman pazarlık yaparım. Olur mu öyle?
Oho Cemal abi.
Neyse sizin iş olmayacak gibi. Tekeler kimde tekeler?
26 dedim sen götürürsün diye.
Arkadaşlar tekelerin sahibini bulamadık.
Valla ben de bulamadım sahibini.
Değil mi?
He. Bir de ısırdı beni.
Koçer abi.
Abi
Bunları mı düşünüyorsun abi?
Vallahi ineği düşünüyoruz da.
İneği tek mi, düveyi de mi?
Diyor ayrı diyor. Onun ineği yavrusu değil diyor.
Kaç para diyor ineğe?
90 kağıt.
90 kat. İnek güzel ama. Düve. Kadir abi düve ne istiyoruz?
Düvesi. Düve kaç para istiyorsun?
60 lira.
90-60.
Düve de güzel abi. Dana sizde mi dana?
Danayı verdi ya.
Dana verdi mi?
He.
Dana da güzel maşallah. Gel korkma gel gel. Ta tutma tutma tamam. Tekeden korkma tamam dur. Ne istiyor? Bırak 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 bırak. Ne istiyorsun buna sen? Alican abi ne istiyorsunuz?
Bak burada. Allah 15 istiyor.
15.
Eyvallah.
Kaç kilo gelir bu abi aşağı yukarı?
Allah 75 mi 80 mi?
Gelir öyle.
Evet.
80 gelir bu ya.
Var, rahat var.
Sadece boynunda var.
Var boynu.
10 kilo et abi ya. Maşallah. Şöyle arkadaş göstereyim arkadaşlar. Maltız değil mi abi? Maltız melezi. Maltız. Maltızlık var bunda.
Mantıklı karması.
Evet.
Abi 11 lira. Hayır 700. Aramızda yok bir şey ya.
Abi kaç veriyor?
10,5 verdim ben.
Bitti abi.
1700 dedi o. Abi 700 verdim.
Tam bitmiş pazarlık.
E bir sorun mu?
Abi
11. Abi 700.
Al hayırlı ver. Hayır ver.
Bu erkek değil mi ikisi abi?
Erkek abi.
11'e değil mi? Allah satan hayırlı olsun.
Ben sana da veririm de. Sen
Selamünaleyküm Yusuf Işık kardeşim.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
İyi sen?
Allah'a şükürler olsun. Sizleri sormalı. Bugün oğlak getirmişsin. Erkek.
Saanen ola. Ne istiyoruz bunlara biz?
6,5.
6500 lira para istiyorsunuz. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Baban nerede?
Orada.
İşi var değil mi?
Evet.
Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm Musa abim.
Selam babacığım, sağ ol, hoş geldin Ceyhun'um.
Hoş bulduk abim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun baba, sağ ol.
Ne yapıyor? Nasıl gidiyor?
Şükür vallahi elhamdülillah.
Abi oğlak getirdim bugün.
Ya vallahi ya nasip.
Erkek dişi karışık. Ya nasip dedik.
Baba 3 tanesi dişi, gerisi hep erkek.
Evet abi. Ne istiyoruz abi şu erkeklere?
Baba topta tek kalem değil.
Gerçi bunlar tek kalem değil.
İçinde biraz ufak da var. Büyükler de ama kurbana yetişecek mal baba.
Evet. Evet.
38 parça 220 bin lira dedik baba buraya.
38 parçaya. Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Ben teşekkür ederim.
Şu toklar sende mi?
Ben de babacığım.
Toklara ne istiyorsun abi?
Bunlara da 38 lira istiyoruz baba 3 tanesi.
38. Çapar da var maşallah.
Abi 2 tane çapar.
Evet. İnsanların arayıp da bulamadığı çaparlar.
Hava soğuk baba.
Eyvallah. Teşekkür ettim abi. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim baba.
Burada ne oluyor? Keçi gidiyor.
Aynen öyle.
Keçi gidiyorlar. Ceyhun abi sen keçileri boş ver, gel akbaşlar çek.
Davut kardeşimiz akbaşları satıyor. Evet kardeşim şimdi söyle.
Ceyhun abi iki tane akbaş var. Bir tane simentel var. Üçüne Ceyhun abim 270 istiyoruz.
Bir simenter iki akbaşa.
Aynen.
Kaç para istiyorsun?
Üçüne 270, tek olursa da simentele 95, akbaşlara 90.
Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Tane öldü.
Bereketli olsun.
Sağ ol abi. İki tane öldü.
Şimdi kaç kuzu yaptı bu?
Dört kuzu. İki dişi, iki erkek. Erkek öldü, dişi kaldı.
İki erkek öldü, iki dişi kaldı.
Aynen.
Hiç çağırmıyor ya. Koyun korkuyoruz, çağırmıyorsunuz yani.
Saat 4 sabah kalktım ben.
He.
Kalktım, bir tane doğurmuş, öbür kız ölmüş ama çok önce ölmüş. İçine ölmüş.
Bu ilk yani gelişmemişler.
Ufak gelmiş erkekler. Ha, aynen.
Ne istiyorsun şimdi sen iki kuzuluya?
15.
15 iki kuzuluya.
Evet, evet.
Evet, iki kuzu var.
Kıvırcık.
Kıvırcık.
Kıvırcık koyun, evet.
Dişçi ikisini. Ramazan abi.
Evet ne oldu abi, ne oldu? Anlaşamadınız mı?
12 veriyor.
Amca sen ne diyorsun?
14'ü bıraktım. Yok yok yok. Caner abi yok.
Ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Ya 14'ü bıraktım.
Birer birer dur dur dur.
Aa, ikiniz de inatlısınız be. Sanki akşamdan kaldınız. Tamam abi, kalsın. Sorun yok.
Aleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ ol abi, hoş.
Abi Orhan abinin...
Oğluyum ben abi.
Hello, hoş geldin. Orhan abi nerede?
Bir düve pazarlığı var, oraya gitti.
Neyse fiyatlar senden duyalım o zaman. Şimdi ilk başta baştaki danadan başlayalım. Şundan başlayalım. Ne istiyoruz abi biz koça?
O sana 12,5 lira olur abi.
12,5.
Evet.
Bana değil bütün piyasaya.
12,5 lira.
12,5 liraya arkadaşlar. Yanlış duymadınız bak. Yanlış anlaşılır gibi. Ama bu kuzu değil mi abi? Kuzu 12,5 lira. Pazarlık payı dahilinde.
Verilen her fiyat için pazarlık payı mevcuttur abi.
Evet abi.
Yani ona göre fiyat vermemiz gerekiyor. Buna ne istiyoruz abi?
Tekli mi dördü bir mi abi?
Tek tek ya.
105 lira abi.
105 lira.
Evet.
Kapak açık bunun.
Kurbana kadar açar.
Kurbana kadar açar.
Evet.
Bu abi
Onlar 110'ar bin lira abi.
110'er bin lira.
Evet.
İkisi de aynı ayar hemen hemen.
Evet.
Simentel melezleri. Şunlar abi. Alacalı olan. Akbaş.
O da 110 bin lira olur.
Şu düve abi. Düve güzel. Evet.
Düve de 80 lira olur abi.
Kalite dersen bunda abi.
Tam kalite.
Tam kalite. Düve tam kalite abi.
Tam kalite. Bundan iyisi Şam'da kayısı.
Aynen abi. Şam'da kayısı yok mu abi ya? Herkes Şam'da kayısı diyor.
Öyle diyorlar yani. Malatya kayısı meşhur ama
Ya bundan iyisi diyor Şam'dan kayısı demek Şam'da kayısı yok.
<laughs> yok herhalde.
Yok herhalde.
Vardır bilmiyorum. Kayısının olmadığı yer var mı Ceyhan abi?
Evet arkadaşlar. Bir yazalım var mı yok mu diye. Ay bunlar durumlar nedir? Kapak açar mı bunlar kurbana?
Atar.
Atar değil mi abi?
Kurbana kesin atar.
Kaç aylık şu anda?
16 aylık, 14 aylık, 13 aylık böyle.
16 aylık. Teşekkür ettim abim.
Kendine iyi bak.
Eyvallah abim. Görüşürüz. Evet bir tane daha geldi. Bir kalite daha geldi. Bu kuru. Şimdi evet, bu da düve.
Bu da düve.
Evet abim. Orhan abimiz de geldi. Orhan abi ne istiyor buna?
Bunlara ikisine 160 istiyoruz.
160 yok. Şuna tek. Son geleni.
80.
80. Teşekkür ettim abim. Hayırlı bereketli günler olsun. Kendinize iyi bakın. Ey maşallah, ey maşallah abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin kardeşim.
Eyvallah hoş bulduk. Sefalar getirdin abi.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Allah şükürler olsun abi. Seni sormalı. Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyiyim kardeşim, ben de iyiyim kardeşim. Allah
Abi bunlar Doğu Friz mi siyahlar?
Bugün şey getirdim, kalite.
Kalite kalite.
Kalite. Ha.
Maşallah oldukça güzeller abi. Maşallah kuyruk uzun.
Bak.
Sıçan kuyruk.
Bak burada bir tane safkan var.
Onu bir getirir misin abi? Sana zahmet.
Şöyle bak, arkadan bak, önden bak.
Şöyle arkadan bakalım sıçan kuyruk. Ne istiyorsun abi buna sen?
Buna 30 bin lira diyor.
Kaç yaşında abi o?
Yaşında. Daha yaşın yeni giriyor yaşına.
Yaşında. Daha yeni giriyor yaşına.
Evet. Bak.
Maşallah var ya. Diğerleri abi?
Arkadan bak, önüne bak. Almanya'dan gelenlerden koyunların kuzusu.
Almanya'dan gelenlerin yavrusu değil mi abi?
Evet. Anası babası safkan.
Bunlar da Tayrova mı abi? Doğu Friz.
Bunlar melez.
Melez. Doğu Friz
Ha. Ha, melez bunlar.
Tayrova melezleri.
Evet.
Safkan Doğu Friz.
Evet.
Abi
Burada şeyler var bak, beyazlar çok güzel.
şeylerin bile Doğu Friz gibi ya.
Bunlar kuzular da güzel.
Melezlerin. Kuzular da güzel abi. Ne istiyor kuzular abi?
Kuzulara 13 diyorum, 14 diyorum, 12 diyorum.
13, 14, 12.
Evet.
Şunu abi.
Bunu 22 diyorum bunu.
Kaç yaşında o?
Bu yaşında, bir yaşında.
Yaşında.
Burada kuzu var bir tane. 17 diyorum buna.
O da melez.
O da melez.
Evet abi.
Melez bu.
Gebelik var mı bunlar abi?
Koyunlarımız gebe, 3 aylık gebe koyunlar.
Koyunlar 3'er aylık gebe.
Ha. Bu 2 aylık gebe sakız.
Evet abi.
Bu beyaz gebe.
Maşallah abi ya.
Abi yer neresi yer?
Bu en safkan bu var içlerinde.
Evet diyor sen yer nerede? Ödemiş'in neresi?
Benim yer Ödemiş.
Ödemiş hangi köyde abi?
Ödemiş Çaylı'da oturuyorum ben.
Evet abi.
Evet.
Ha bu abi şeyde televizyonda seyrediyorum.
Oldukça güzel abi. Aynen abi.
Abi nasılsın abi?
İyilik abi sizler sorma. Hoş geldiniz abi.
Allah razı olsun abi.
Sefalar getirdiniz. Eyvallah cümlemizden inşallah.
Vallahi maşallahın var senin abi ya.
Eyvallah teşekkürler abi.
Vallahi seni hep seyrediyorum şeyde.
YouTube'dan.
YouTube <laughs> bravo.
Aynen. Teşekkür ederim abi.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah abi. Abi.
Memleket neresiydi? Ağrı mısın abi?
Memleket Mardin abi.
Mardin, biz de Mardin'iz abi.
Evet. Kuyruğa bak maşallah maşallah
Bak Allah'a emanet ya.
Abi bu maşallah
maşallah.
Allah'a emanet.
Şey bu şey o Dolfriz.
Merinos gibi ya.
Bak.
Alman ırkı.
Allah aşkına.
Evet Alman ırkı.
Bunun fiyatı kaç para sayın abi?
30 milyar diyorum buna.
30 vallahi maşallah.
Bak bu var burada 17.
Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Ya
Para veriyor mu? Bedavadan çekim yapıyorsun.
reklam yapıyorum abi. Senin para vermen gerekiyor ya.
Ne reklamı? Ben hiç görmüyorum kendimi reklamda.
Yok abi o zaman para abi para konusunu aşalım.
Ben seni gördüm.
Biz bir hizmet yapıyoruz. Sen de bu hizmete katkıda bulunmak zorundasın.
Olmaz. Çay söyle.
Olur abi.
Çay söyleyeceksin.
Söyleriz abi. <laughs> Ya var.
Söyle bakayım içeri. Yok bedava.
Kahveci iki çay.
Bedava. Ha duydu seni bak duydu.
İşte, abi şu koyun.
Görüyorsun ne kadar çimri
<laughs> Abi şu koyunlara ne istiyorsun abi?
Bas.
Evet. Hepsini.
Bassana.
Abi örnek diyorum şu koyun bak. Kayıtta şu anda kayıtta abi.
Kayıta. Kayıtta mı? Evet aleyküm selam abi. Hangi koyun abicim?
Ya örnek diyorum çift kuzuluk koyun şu örneğin şu.
Küçük Çift kuzulu koyun 23 lira, 22 lira.
Evet. 23 lira 22 lira.
Evet abi.
Tek kuzulu abi.
Tek kuzulu 15 lira.
15 lira. Teşekkür ettim.
Bir şey değil abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Kahveci 60-70 çay gönderir misin abim? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.